Arkadaşlar, bugün Instagram'da bir özellik göstereceğim. Instagram'a gidiyoruz. Şifre yap. Evet. Gidelim. Önce şu kameraya girelim. Şuradan istediğimiz şey seçip bir kere basıp çektik. Buna basıyoruz. Buraya bir şeyler yazıyoruz falan. Bir sürü şey yapabilirsiniz. İsterseniz boyamak isterseniz buraya gelip burada çiz yazıyor. Ona basın. Böyle istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Böyle bir sürü yerler var. Gezebilirsiniz, tozabilirsiniz. Böyle bir sürü. Instagram çok güzel. Ha. Bir sürü özellik var. Bu var. Bu. Bu. Böyle bir şey bu. Bu dokunuyor. Bir şey olmuyor. Böyle bir şey var. Güzel. Aa, bir de böyle bir tablo var. Bu var. Ondan sonra böyle. Sonra bu. Bu. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu. Ondan sonra bu da var. Oho, bir sürü şey var.